Kutluyorum. Kendinize böyle bir iş fırsatını dinleme hakkını verdiğiniz için her birinizi canı gönülden kutluyorum. Ben İlknur Gök. Mersin'de yaşıyorum. Üç çocuk annesiyim. Temmuz ayından beri Doktor M firmasındayım. Evet, Doktor M International firması hangi noktada hizmet veriyor dersek, sağlıklı yaşamı destekleme yani wellness sektöründe hizmet veriyor. Biliyoruz ki sağlıklı yaşamak hepimizin arzusu. Ama sağlıklı yaşamanın günümüzde gerçekten pek de kolay olduğu söylenemez. Katılıyor musunuz? Şimdi durup kendi hayatımızı gözden geçirelim. Yapılan bilimsel çalışmalar diyor ki insanların hayat boyunca peşinden koştukları üç şey var. Sağlıklı yaşamak, varlıklı yaşamak ki burada kastettiğimiz şey insanların ailelerini ele güne muhtaç etmeden, onların refah kalitelerini arttırarak kimseye muhtaç olmadan yaşamak ve sevdikleriyle birlikte zaman özgürlüğüne ulaşıp mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamak, yani zaman özgürü olmayı başarmak. Gerçekten yeterince sağlıklı mıyız? Cevabını aradığımız soru bu. Sağlıklı yaşamak hepimizin arzusudur. Ama sağlıklı yaşamı uygulamaya, uygulamak gerçekten sizin için kolay oluyor mu? Çoğu kişi için kolay değil. Neden kolay olmuyor derseniz, stres faktörü var, hava kirliliği, çevre kirliliği, su kirliliği, tartışmalı bir takım ilaç kullanımları, sigara, yediğimiz, içtiğimiz gıdalardaki katkı maddeleri ve fazlaca da radyasyona maruz kalınması gibi sebepler sağlıklı kalmamıza, sağlıklı beslenmemize, dolayısıyla da sağlıklı bir hayat sürmemize ne yazık ki engel. Evet, peki yeterince sağlıklı besleniyor muyuz? Oysa ki beslenme alışkanlıklarımız sağlık kalitemizi belirlemektedir. Hani eski toprak diye bir deyim vardır, her biriniz bilirsiniz. Eskilere baktığımızda diyor ki, e, mesela benim çevremdekiler, bizim zamanımızda bildiğimiz hastalık bademcik, verem, grip gibi şeylerdi. Başka hastalık biz bilmezdik diyorlar. Oysa şimdi baktığımızda adını sanını ilk kez duyduğumuz hastalıklardan tutun, kalp krizi, kanser aldı başını gitti. Ne kadar çok hastalık var, farkındasınız değil mi? Besin içeriklerinin değerleri her geçen gün azalıyor. Durumun vahametini anlamak için aslında kimya profesörü olmamıza gerek yok. Eskiden yediğiniz bir meyve ile şimdi yediğiniz bir meyvenin, bir sebzenin tadı aynı mı? Maalesef aynı değil. Sonuç tabii ki çevrenizde birçok kişide gördüğünüz, biraz evvel saydığımız ve saymadığımız hastalıklar meydana geliyor. Peki durum böyleyse çözümü nedir? Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bir çalışmaya göre dünyada on kişiden sekizi hastalıktan ölüyor. Aslında bu hastalıkların yüzde altmış üçü doğru bilgi, sağlıklı yaşam tarzı ve gıda takviyesi kullanımı ile önlenebilir hastalıklar olduğunu söylüyor.
Hücrelerimiz için faydalı olan gıda takviyelerini hangi yolla alabiliriz peki? Madem gıda takviyesi kullanmamız gerekecek. Hap olarak alabiliriz ki yıllarca ben tablet olarak aldım. İğne olarak alabiliriz ve serum olarak alabiliriz. Peki bu yöntemlerin dışında yepyeni, daha kolay ve etkili bir çözüm var mı diye aklınıza bir soru geliyorsa evet var. Doktoran transdermal sistem. Doktoran ailesi olarak ne yapmışız? Sağlıklı yaşamı bir takım ürünlerle desteklemiş durumdayız. Doktoran ürünlerini diğer wellness ürünlerinden ayıran çok önemli bir özelliği var. Bu da deri yoluyla ürünler çalışıyor. Buna transdermal teknoloji mucizesi deniyor arkadaşlar. Bu nedir derseniz, bizler normalde gerek ilaç ya da gıda takviyesi ya da vitaminleri sağlığımızı korumak ya da hastalıklarımıza e, şifalandırmak adına katkı olsun diye kullanırız. Öyle değil mi? Ağız yoluyla aldığımız bu ürünler kana karışana dek vücudumuzda birçok yollardan geçiyor. Mesela sindirim sistemi, bağırsaklar gibi. Peki bunları ağızdan, sindirimden, mideden giderken bu tabletler ciddi kayıplara uğrar mı? Evet, uğrar. Kayıplara uğraması çok sevimli bir yöntem değil, istediğimiz bir şey değil. Bu noktada ağız yoluyla değil de bir ikinci yöntem var. Bu da biliyorsunuz damar yoluyla, yani iğne yöntemi enjekte edilmesi. E, iğne yöntemi de ağrılı ve acılı. Ayrıca çok önemli burası. Enjeksiyon yöntemiyle hızla kana karışıyor ve vücudumuz yeterince faydalanamadan, faydalanamadan da hızla vücuttan atılıyor. Damar yolundan sonra en hızlı kana karışan deri yoluyla transferdir. Buna işte transdermal teknoloji deniyor. Transdermal teknolojiyle, yani deri yoluyla vücuda bir şey alınabilir mi noktasını sorgularsanız birçok kişi ya ne işe yarayacak diyor. Bunu çevremizden duyabiliyoruz. Kullanana kadar tabii ki. Bunu şöyle size örneklerle izah edebilirim. Bengay, Voltaren, at kestanesi tarzı ağrı kesici kremler vardır. Onlar deri yoluyla kullanılır biliyorsunuz. Mesela cilt bakım ürünleri deriden vücuda girer. Yine ağır hasta olan, yoğun bakımda yatan hastalara bantlar yapıştırılarak deri yoluyla vücutlarına transfer edilen ürünler var. Islandığımız zaman ne olur? Su derimizden geçer. E o zaman sıvı sabunlar, bir takım deterjanlar, şampuanlar yoluyla derimiz kimyasallar ve kanserojen maddelere de maruz kalır. Yani deri yoluyla vücudumuza bir transfer zaten var.
Peki bu transdermal yamaların tarihine baktığımızda bitkisel karışımların deriyi geçtiği kavramı Batı dünyasında en iyi İbn Sina tarafından tanımlanmış ve uygulanmıştır. İşte Doktor M ürünlerinde de vitamin ve mineraller, bitki özleri gözeneklerden içeriye girmesi ve kılcal damarlarda buluşmasıyla, kana karışmasıyla sonuçlanıyor. Yani yöntemi teknik olarak anlatımı bu. Vücudumuza yapıştırdığımız bir bantın içerisinde mümkün olan maksimum düzeyde vitamin, mineral ve bitki özleri bulunuyor. Ve bu bitki özleri gözeneklerden içeri giriyor ve kana karışıyor. İşte bu noktada deri yoluyla vücudumuza müthiş bir transfer yapmış oluyoruz. En önemli faydası nedir derseniz, mide sisteminde ve bağırsak sisteminden geçerken yaşanan kayıpları engelliyor. Yani biz vücudumuza bir şeyi ağız yoluyla aldığımızda, örneğin yüzde on istifade ediyorsak, deri yoluyla aldığımızda bunu yüzde seksen ve doksanlara çıkartabiliyoruz. Bu durum hatta yüzde yüze yakın bir orana da yaklaşabilir. Neden? Çünkü gözeneklerden kılcal damarlara ve kılcal damarlar vasıtasıyla anında bütün bedenimize iletmiş oluyoruz. Tıpkı enjeksiyonda olduğu gibi ama çok daha naif, sevimli ve sempatik bir yöntemle ulaşmış oluyor. Evet, müşteri odaklı kaliteli hizmet anlayışıyla kendi markamız altında üretmiş olduğumuz ürünleri yurt içi ve yurt dışı pazarda wellness sektörünün hizmetine sunan şirketimiz iki bin yirmi yılında Ankara'da kurulmuştur. Firmamız çağımızda her geçen gün daha fazla ihtiyacı hissedilen transdermal teknolojiyi kullanarak üretmiş olduğu ürünlerini tüm dünya çapında aynı ihtiyacı hisseden tüketiciler ile buluşturmak amacıyla genele yayılmış bir bayilik sistemi tasarlan, tasarlamıştır. Alınan birçok yasal izinlerin yanında G M P sertifikası, yani iyi uygulamalar sertifikası da deniyor buna, birçok I S O belgesi, doping free, helal sertifikası gibi ve çok daha fazla sertifikaya da sahiptir. Transdermal yöntemle vücudumuza vitamin ve mineralleri almak için firmamızda şu an sekiz tane ürünümüz bulunmaktadır. Firmamız her geçen gün büyüyor, inovasyona ve yeniliklere önem veriyor. Bu yüzden her geçen gün ürün gamı yenileniyor ve artarak devam ediyor. Bizim bu sekiz ürünümüzün temel bazı özellikleri var. Onlardan size kısa kısa bahsedeceğim ama ondan önce bir uyarıda bulunmak istiyorum.
Bu sunumda bugün yer alan tüm bilgiler sadece sizleri genel bilgilendirme amaçlıdır. Bu bilgiler hiçbir zaman doktor tavsiyesinin yerini alamaz, doktor muayenesi ve tedavisi yerine kullanılamaz, kişisel teşhis ve tedavi yönteminin seçimi için değerlendirilemez. Sunumda yer alan ürünler asla ilaç değildir arkadaşlar. Besin takviyeleridir. Herhangi bir sağlık beyanı ile satılamaz ve ürün içerikleri hastalıkların tedavisi ile ilişkilendirilemez. Sağlığımızla ilgili olumsuz bir durum var ise lütfen ürünleri mutlaka bir doktorunuza danışarak kullanmalısınız. Gelelim ilk, ilk ürünümüz Vita Plus'a. İçeriğindeki antikodlar, mineraller ve elementlerin oluşturduğu bileşenlerle Vita Plus kas ve dokularda enerji oluşturarak vücut direncimizi arttırıyor. Kırmızı Kore ginsengi var içinde. Panax ginseng, glukozamin, gümüş iyonları, saponinler, kalsiyum, magnezyum, potasyum, germanyum gibi bileşenlerden oluşan Vita Plus, enjeksiyon yönteminden sonra en etkili yöntem transdermal dalga teknolojisi, teknolojisini kullanarak içeriğindeki etken maddelerin vücudumuzun ihtiyacı olduğu kadarını kılcal damarlar bası vasıtasıyla emilimini sağlıyor. Merkezi sinir sistemimizin daha güçlü bir hale gelmesini sağlıyor. Böylece ne oluyor? Vücudumuzun kendi kendini tedavi yani şifalandırmasını sağlıyor. Daha sağlıklı ve daha zinde bir yaşamın kapılarını aralıyor. Hepiniz biliyorsunuz vücudumuza doğru besinleri verdiğimizde vücut kendini onarmaya başlıyor. Böyle bir yeteneği var. Kullanmaya başladıktan sonra Vita Plus'ta bedeninizdeki değişimi hissedecek, sıkıntılarınıza son vererek daha sağlıklı ve zinde bir yaşama adım atmış olmanın mutluluğunu büyük bir ihtimal yaşayabilirsiniz. Bir diğer değerli ürünümüz Body Plus. Muhteşem bir ürün. İçinde e, hemen hemen bütün B grubu vitaminleri barındırıyor, B on iki dahil. C vitamini, D vitamini, aynı zamanda Ginkgo biloba. Yıllarca kullandım ben Ginkgo biloba'yı. Bu e, banta rastlayana kadar e, neden? Unutkanlık için kullanıyordum. Yani bu alanda da çok etkili. Özellikle bu Body Plus sporcu destek ürünü olarak şiddetle öneririz. Evet, biliyorsunuz doktorlar pandemi döneminde hep ne dedi uzmanlar? B vitamini ve C vitaminini eksik etmeyin. Evet, bir sonraki ürünümüz Epifiz Plus. Biliyorsunuz melatonin hormonu vücutta bir antioksidan olarak görev yapan, insan metabolizmasını enfeksiyon, enflamasyon ve bağışıklık sistemi hastalıklarına karşı daha güçlü olmasını sağlayan oldukça önemli bir hormon. Halk arasında bu nasıl biliniyor melatonin? Uyku hormonu olarak da adlandırılıyor.
Beyinde bulunan epifiz bezi tarafından üretilen melatonin vücudun tüm bölgelerine kan dolaşımı yoluyla ulaşıyor. Uyku düzensizliklerinden tutun, psikolojik rahatsızlıklara, cilt yaşlanmalarından kalp yetmezliğine kadar birçok rahatsızlıkta bu hormon çok önemli bir rol oynuyor. Melatonin hormonu insan fizyolojisine bağlı olarak genellikle saat yirmi üç ile sıfır beş saatleri arasında salgılanıyor ve bu saatlerde kandaki melatonin düzeyi on kat artış göstermektedir. İşte vücudumuzun daha sağlıklı bir düzeyde melatonin salgılamasında uyuduğumuz ortamın mümkün olduğunca karanlık olmasının da etkisi çok fazla. Bir dikkat eder misiniz? Gerçekten karanlık bir ortamda mı uyuyor, uyuyoruz hepimiz? Hiç olmadı telefonun ışığı oluyor, dışarıdan giren bir ışık oluyor. Çünkü melatoninin iyi düzeyde çalışması için karanlık ortama ihtiyaç var. Ve şöyle bir araştırma yapılmış doktorlar, uzmanlar tarafından. Gözleri görmeyen arkadaşlarımızın kansere yakalanma riskleri çok neredeyse yok denecek kadar. Neden biliyor musunuz? Çünkü karanlıkta oldukları için onların melatonin hormonu çok iyi çalışıyor. Bizim gibi değil. Ve çok neşeliler melatonin salgı, düzenli salgılandığından dolayı. Ben bu bilgiyi ilk duyduğumda aklıma Metin Şentürk gelmişti. Hepiniz tanırsınız. Ne kadar neşeli ve olduğu halde pozitif bir insan. Evet, hava kirliliği, stres, beslenme bozuklukları, bozuklukları, radyasyona maruz kalınması ve yaşlanma gibi olumsuz etmenler melatonin hormonunun azalmasına neden olarak ne yapıyor? Uyku süremizi kısaltmakta. Ve buna bağlı olarak da uyku düzenimiz bozulmaya başlıyor. Vücudun bu dengeyi yeniden inşa edebilmesi ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi için de melatonin takviyesine ihtiyaç duyulmakta. Peki sadece e, melatonin hormonu mu var? Hayır. Yine ürünümüzün içinde ek olarak lavanta özü yağı var. Ne yapıyor bu? Stresi azaltarak, azaltarak, azaltarak çok pardon, rahatlamayı destekliyor. Ayrıca gül özü yağı var. Gül özü yağı ağrı kesici özelliği de var. Aynı zamanda kaygı ve stresi azaltıcı etkisi var. Antibakteriyel etkisi de oldukça yüksek ve inanılmaz muhteşem bir şey daha var içinde. beş H T P ve depresyona çok iyi geliyor. Beyinde ve merkezi sinir sisteminde serotonin üretimini arttırıyor. E, serotonin artınca ne oluyor? Daha mutlu hissediyorsun. E, mutlu olunca fazla yemek iştahı, iştahı da kesiyor. Yani fazla yemek isteği de gidiyor. Kilo kontrolü de sağlamış olabiliyor bu şekilde. Davranış bozukluklarını düzenliyor bu beş H T P. Aynı zamanda da ağrıların etkisini azaltabiliyor.
Ve biz heyecanla bekledik. Team Plus'ımız var, e, girdi ve muhteşem neticeler alıyoruz. Yalnız Team Plus kilo e, zayıflatma ürünü olarak görülüyor ama lütfen bunun zayıflama bantı değil, ancak kilo kontrol bantı olarak bakmanızı isteyeceğim. Doyma merkezini uyararak iştah kontrolünü sağlıyor. Metabolizma hızını ve hormonları dengeliyor, yağ yakımına destek oluyor, sindirim sistemini düzenliyor, selülitlerin ve ödemin azaltılmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda içerdiği etken maddeler sayesinde iştahınızı azaltıyor, tokluk hissiniz artıyor ve metabolizma hızlanıyor. Bu şekilde de fazla kalori yakmanız sağlanıyor. Böylece doğal ve güvenli bir yolla kilo kontrolünüzü sağlayabilirsiniz. Ama bu bantı kullanırken sadece bantı yapıştırıp kullanmayın. Dediğim gibi bu bir kilo verdiren ürün değil, kilo vermenize katkı olacak bir ürün. Muhakkak yanında diyet ve sporla desteklenmesini öneriyoruz. Gelelim hayatımızda olmazsa olmaz omega üçe. Omega üçün faydaları say say bitmez. Artık doktorlar reçeteye yazıyorlar yani. Ve aynı zamanda omega üç, üçün içinde kiril yağı var. Plus biliyorsunuz bütün ürünlerimiz Plus. Bu da omega Plus. Kiril yağı bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Böbrek fonksiyonlarının gelişimine katkı sağlıyor. Vücutta gerekli hormon dengesini kontrol ediyor. Ruhsal olarak rahatlamaya da yardımcı oluyor ve göz sağlığını korumada da etken. Aynı zamanda enerji açısından da takviye oluşturuyor. Yine E vitamini var. Resve, e, resveratrol var. Güçlü bir antioksidan. Vücudun yenilenmesinde önemli bir katkısı var ve damar tıkanıklığını önlemede de e, kolesterolle mücadelede de çok etkili. Aynı zamanda bu ürünümüzün içinde de yine C vitamini eklenmiş durumda ve astaksantin var. Damar tıkanıklığı, kanser, katarak ve göz hastalıklarına karşı koruyucu ve tedavi edici özelliği var astaksantinin. Stresi azaltma amaçlı da kullanılmaktadır. Ve koenzim on var. Koenzim on eksikliğinde beyin, kalp, karaciğer, böbrekler, pankreas başta olmak üzere böyle birçok organda gerek fonksiyonel gerekse organik bozukluklar ortaya çıkabiliyor. Hücre yaşlanması hızlanıyor eksikliğinde. Bu da koenzim on bağışıklık sistemimizi destekliyor ve hücreye enerji sağlanmasında rol oynuyor.
Ve yine muhteşem bir ürünüm, ürünümüz. Hepsine muhteşem diyeceğim. Çünkü bu firmaya girdikten sonra kullandığım bütün ürünlerde kendim, yakın çevrem ve çocuklarım hepimiz çok büyük katkı aldık. Ekibimde kullanan kişiler dahil. Bu da müthiş bir ürün. Din Plus. İçinde Vita Plus içeriğine sahip ama içerisinde Vita Plus'ın haricinde, içinde olanların haricinde çok değerli iki bitki eklenmiş. Zencefil ve zerdeçal. Tüm sindirim sistemi problemlerine iyi geliyor biliyorsunuz bunlar. Ayrıca özellikle kış aylarına geliyoruz artık. Kış aylarında grip ve nezle gibi hastalıklar için gerçekten şifa kaynağı ürünler, kalp ritim bozukluğu olan kişilerin düzenli olarak tüketmesi önerilen doktorlar tarafından bu besin tüm kalp rahatsızlıklarına iyi geldiği söyleniyor. Aynı zamanda damar sıkışması yaşayan kişiler için damar açıcı besinlerin başında doktorlar zencefil geldiğini söylüyor. Ve muhteşem bir ürün zerdeçal da içinde hastalıkların iyileşmesini hızlandırıyor zerdeçal. Kronik hastalıkların tedavi sürecini kolaylaştırıyor. Antioksidan bileşenler içeren zerdeçal vücudu kalp ve damar hastalıklarına, kansere ve metabolik sendroma karşı da koruyor. Akut ve kronik iltihap ile de mücadele ediyor. Aslında doğal bir iltihap giderici, bakteriler ile bir savaşçı, hücre yapısını koruyor. İltihabın zemin hazırladığı hastalıkların oluşumuna da önlemede büyük katkı olduğunu doktorlar bize söylüyor. Ve son iki ürünümüz devrim niteliğinde, diğer ürünlerimiz gibi bunlar da devrim niteliğinde iki ürünümüz. Birisi Doktoran Men Plus ve Woman Plus. Cinsel sağlık ile alakalı bu iki ürünlerimiz. Yalnız bu iki ürünü anlatmadan önce uyarmak istiyorum. Bu ürünleri alalım, yapıştıralım, afrodizyak etki edecek gibi bir mantıkla yapılmış ürün değil bunlar. Bu iki üründe de sağlık kelimesinin altını çizmek istiyorum. Yani solunum yolları sağlığı, boyun sağlığı, eklem sağlığı, kalp sağlığı gibi bu da bir cinsel sağlık konusuna hitap eden takviye ürünlerimiz. Men Plus erkeklerin cinsel sağlığına katkı olan bir ürünümüz, inanılmaz içeriklere sahip. Woman Plus ise kadınların cinsel sağlıklarını etkileyen çok önemli bir ürünümüz. Evet, gördüğünüz gibi tüm ürünlerimiz çok yönlü arkadaşlar. Yani plus ürünler. Bir omega üç aldığınızda sadece omega üç almıyorsunuz. Team Plus aldığınızda sadece bir Team Plus ürünü almıyorsunuz.
Komple ürün seti alıyorsunuz. Vücudun kendini onarma yetisi olduğunu söyledim. Vücudumuzun ihtiyacı olan doğru besinleri vücudumuza verdiğimizde evet vücudumuz kendini onarabiliyor. İşte Doktor M ürünleri ihtiyacımız olan tüm besin gruplarını kapsıyor. E madem artık bedenimizin ihtiyacı olan besinleri alamıyoruz ve bu da hastalanmamıza, sevdiklerimizin hastalanmasına yol açıyor. Transdermal ürünlerimiz hücresel beslenme sağlayarak beden ve ruh sağlığımızı koruyor. Ürünlerle ilgili bu akşam sizleri bu sunuma davet eden arkadaşlarımızdan çok daha fazla detayları, aklınıza takılan detayları öğrenebilirsiniz. Bir ticarette eğer elinizde müthiş ürünleriniz varsa muhteşem kazanç elde edebileceğinizi hepiniz biliyorsunuz. Doktor M International firması bizlere bu müthiş ürünleri sunmak